Kredi Yurtlar Kurumu Erzincan İl Müdürlüğü ile Erzincan İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüzün katkılarıyla iki dönem boyunca sürdürdüğümüz ve on iki kursiyerimizle başlatmış olduğumuz tezhip sanatı e, kursumuzda e, on iki öğrencimizle beraber e, hocamızın katkılarıyla bugün sergi aşamasına gelmiş bulunuyoruz. E, iki dönemlik çalışma sürecinde on yedi tabloyla öğrencilerimiz emeklerini sergileme aşamasına gelmiş bulunuyorlar. Bizim e, kredi yurtları olarak sadece öğrencilerimize barınma ve beslenme burs imkanı dışında onların geleceğe daha iyi hazırlanmaları, maddi ve manevi anlamda da donanımlı olmaları adına, onların yüreklerine, gönül tellerine dokunmak adına bu tip çalışmaları önemsediğimizi bakanlık olarak, genel müdürlük olarak özellikle bu çalışmaları arttırmak adına e, büyük bir özveriyle hareket ettiğimizi de bildirmek, belirtmek istiyorum. E, emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, kursiyer öğrencilerimize, Erzincan İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Aziz Güne ve Halk Eğitim Merkezi Müdürümüz Sayın Ziya Yavuz Bey'e, Hoca Hanım'a ve tüm yavrularımızla yurt müdürelerimiz Rahile Hanım ve e, Letafet Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Katkılarınızdan dolayı bizleri şereflendirdiniz. Basınımıza ve tüm misafirlerimize hoş geldiniz diyerek e, Erzincan'a ve yavrularımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum sergimizin. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, bu birkaç çalışma bize ait. Sağ olsun hocalarımızın desteği sayesinde buralara gelebildik. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederiz. Ee, bu eserimizde nazar duası var. Ee, daha birçok eserimizde tasavvufla alakalı daha çok şeyler var. Ee, tek tek bütün hocalarımıza desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Hiçbir zaman yardımlarını esirgemediler bizde. Başta kurs hocamız olmak üzere, e, onun dışında diğer hocalarımıza da teşekkür ederiz.